Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Ofis dışındayız, evimin salonundayız. Sizlere evimde kullanmış olduğum, performansını da beğendiğim bir robot süpürgeden bahsedeceğim. Hangi robot süpürgeden bahsedeceğiz peki? Dreame markasının geçmiş olduğu D yirmi Ultra modelini bu videoda birlikte göz atıyoruz. Her zaman olduğu gibi kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Kutudan robot süpürgemizin kendisi, ana istasyonu, paspas pedleri, fırçası ve toz torbaları çıkıyor. Ürünün kutu içeriği bu şekilde. Yan fırça da kutudan çıkıyor. Yan fırça bir adet, geliyorsunuz, ürüne takıyorsunuz ve direkt olarak kullanmaya başlıyorsunuz. Şimdi gelelim ufak ufak tasarım hakkında konuşalım. Ürünün kendisine baktığımızda aslında klasik artık aşina olduğumuz robot süpürge tasarımlarından bir tanesini görüyoruz. Neden? Yuvarlak hatlara sahip, üstünde lidarı var ki lidar olmazsa olmaz bir teknolojimiz biliyorsunuz. Zaten Dreame markasında böyle hani kötü haritalandırma yapan, haritalandırmada problem yaratan ürünler pek görmüyoruz açıkçası. D yirmi Ultra modeli de bu konuda oldukça performanslı modellerden bir tanesi olmuş. Çalıştırmamla birlikte tek bir dönüş hareketiyle ilk olarak bu salonu çok rahat bir şekilde algılayabildi ve devamlı diğer odaları da yine güzel bir şekilde haritalandırabildi. Burada da yine bir problem olmadan haritalandırma işlemini yaptığını söyleyebiliyoruz. Devam edecek olursak burada sizlere gelişmiş lazerden de bahsetmek istiyorum. Bu lazer teknolojisiyle birlikte aslında sensörlerin de ne kadar iyi hale geldiğini anlayabiliyoruz. Neden? Ürün herhangi bir şekilde engellere çarpmadan onların etrafından dolanarak temizliğini gerçekleştiriyor. Bu bu arada evcil hayvanlar için de geçerli durumlardan bir tanesi. Yani çok güzel bir algılama teknolojisine sahip olduğu için en uygun temizlik rotasını oluşturup ona göre temizliğini gerçekleştirebiliyor ve evcil hayvanları da rahatsız etmiyor. Önemli detaylardan bir tanesi olduğunu yeniden vurgulamak istiyorum. Şimdi üç D Adapt teknolojisinden biraz bahsettim. Aslında az önce biraz bahsetmiştim. Engellerden kaçınma, mobilyaların ve diğer engellerin etrafında sorunsuz olarak gezinmesini sağlayan bir teknolojiden burada bahsediyoruz ve buna göre yol planlamasını çok kolay bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Ve ürün ek olarak büyük bir toz toplama ünitesiyle birlikte geliyor ama bunu sadece toz toplama ünitesi olarak düşünmeyin. Çünkü bizlerin artık yavaş yavaş robot süpürgelerde gördüğü bir detay karşımıza çıkıyor. Nedir bu? Kirli su, temiz su haznesi. Şimdi robot süpürgeler ilk çıktığında nasıldı? Direkt olarak kendisini görüyorduk. Robot süpürgeyi temizlemek istediğimizde üstündeki kapağı açıyorduk, içindeki çöpü alıyorduk, boşaltıyorduk, geri takıp öyle temizliğini yapıyorduk. Sonra ne oldu? Toz torbalı üniteli versiyonları geldi. Geliyor oraya yanaşıyor, tozunu bırakıyor. Toz toplama üniteli versiyonlar geldi. Şimdi daha artık daha da fazla kirli su temiz su haznesine sahip olan, içerisinde ek olarak toz toplama ünitesinde bulunduran üniteler görmeye başladık. Bu bahsetmiş olduğum üründe böyle bir üniteyle birlikte geliyor ve Robot süpürge paspaslamaya çıktığında paspas işlemi sonrası üniteye yaklaşıp temizliğini gerçekleştirebiliyor. En baştan da söylemek istiyorum. Temizlikten sonra oluşabilecek hani ıslak ya bu, ıslaklıktan sonra oluşabilecek kokuyu da engellemek adına burada bir kurutma teknolojisiyle karşılaşıyoruz. Peki temiz su ve kirli su haznelerin boyutları nasıl? Buraya baktığımızda temiz su haznesinde dört buçuk litrelik bir boyutta karşılaşıyoruz. Kirli su haznesi ise dört litre seviyesinde karşımıza çıkıyor diyorum. Ve yavaş yavaş genel olarak ürünün performansına doğru geliyoruz. Şimdi ilk olarak sizlere süpürme gücünden bahsetmek istiyorum. Ürün on üç bin Pascal'lık bir emiş gücüne sahip. on üç bin Pascal şöyle söyleyebilirim. Günümüz evleri için gayet yeterli bir yükseklik. Evet, daha yüksek olsa daha mı iyi? Kesinlikle daha iyi ama hani on üç bin Pascal aldım, evim kirli kaldı, işte şurayı yeterince iyi çekmiyor dediğiniz bir durumun yaşanması mümkün değil. Hani bunu en baştan sizlere söylemiş olayım. Evde yaptırmış olduğum temizlikteki özellikle sizler şu an ekranda bizim süpürgeyi zorladığımız anları da görüyorsunuz. Herhangi bir sorun söz konusu olmadan çok rahat bir şekilde o yerdeki kirleri, tozları içerisine çekebiliyor. Yani emiş gücü konusunda bence aklınızda herhangi bir soru işareti olmamalı. Dip köşe temizlik arıyorsanız ki artık günümüzde yeni nesil akıllı robot süpürgeler, evet çok pahalı versiyonlar da var. Onlarda farklı farklı detaylar bizler görüyoruz. İşte lidarın içine girmesi, eşik tırmanması gibi. Ama bu robot süpürgede baktığımızda hani fiyatı itibarıyla güzel detayları bizlere sunan, temizlik performansıyla da bence herkesi memnun edebilecek bir temizlik performansını bizlere sunan robot süpürgelerden bir tanesi. Peki paspaslama durumunda bizler neyle karşılaşıyoruz? Şimdi robot süpürgelerde artık paspas olmazsa olmaz detaylardan bir tanesi. Bu ürünün de alt tarafına, yani daha doğrusu çalıştığında arka tarafına baktığımızda yüksek hıza dönen iki tane paspas görüyoruz ve inatçı kirleri ve sıvı lekeleri direkt olarak ortadan kaldırmayı sağlıyor. Neden sağlıyor? Çünkü aşağı yönde bir basınç uyguluyor ve ovalaya ovalaya mantığıyla aslında yerdeki kurumuş kiri alabiliyor. Bu da aslında örnek veriyorum sizin farkında olmadan yerde kalan lekeleri temizlemeniz anlamına geliyor. Peki köşelere geldiğinde paspaslama işlemi nasıl oluyor? Burada da bence güzel bir detay var. Neden bunu sizlere söylüyorum? Şimdi bu paspas geliyor. Normalde hani farklı versiyonlarda fiyatların biraz daha yüksek olan versiyonlarda nasıl? Paspas yuvasından dışarı çıkıyor değil mi? Bu ürün tam olarak onu yapmıyor. Örnek veriyorum köşeye geldiğinde kendini bu şekilde döndürüyor ve bu döndürmeyle birlikte aslında paspasını daha da dışa vererek o görmüş olduğumuz dipteki yerleri temizleyebiliyor. Üründeki paspaslama teknolojisinin adı da Dust Scrub olarak geçiyor. Bilginiz olsun diyorum ve şimdi biraz daha durumu akıllandırmak istiyorum, detaylandırmak istiyorum. Robot süpürgeyi çalıştırdınız.
Robot süpürge süpürme ve paspas işlemini aynı anda yapıyor. Peki halıya geldiğinde ne oluyor? Üründe on nokta beş milimetrelik paspas kaldırma teknolojisi bulunuyor. Yani ürün halıyı algıladığında paspaslarını yükseltiyor ve bu şekilde halıyı değmeden, halıyı kirletmeden temizliğini gerçekleştirebiliyor. Ancak burada şöyle bir detay söz konusu. Günümüz koşullarında biz Türkler evlerimizde kalın halılar kullanıyoruz. Kalın halılar kullandığımız için de on nokta beş milimetrelik yüksekliği yakalayamıyoruz. Ondan dolayı evinizde kullandığınız durumlarda, yani örnek veriyorum, halınız daha kalındır. Burada bence önce süpürme sonra paspası kullanabilirsiniz. Ya da yani tamamıyla kendinize göre özelleşebilirsiniz. Benim buradaki fikrim bu şekilde. Ve halı tarafında da süpürme tarafında şöyle bir detay söz konusu. Halıda derin temizlik gibi ya da önce halıyı temizle gibi modları kullanabiliyorsunuz. Böyle durumlarda yine uygulama üzerinden özelleşebiliyor ki Dreame Home uygulamasına videonun sonlarına doğru değineceğim. Paspasla alakalı ufak bir ekleme yapmak istiyorum. D yirmi robot süpürgesinde temizlik solüsyonu tankı bulunmuyor. Paspaslama yapmak isteyen kullanıcılar ürünün temiz su tankına bir birim Dreame marka temizlik solüsyonu ve iki yüz birim temiz su yani bire iki yüz oranda ekleyerek de paspaslama yaptırabilirler. Burada aslında solüsyonu kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Peki üründe performans modları yok mu? Tabii ki var. Performans modlarını da yine mobil uygulamaya girdiğimizde sizlere göstereceğim. Farklı farklı performans modları ile birlikte ürünü tam performans, hatta sessiz modda da kullanarak geceleri çok rahat bir şekilde temizliğinizi gerçekleştirebileceksiniz. Bu arada az önce bahsetmiştim ya sizlere, hani robot süpürge köşeleri paspaslamak istediğinde şöyle bir hareket yapıyor diye. Bu teknolojinin de, daha doğrusu bu hareketin adı da Robot Swing olarak geçiyor. Hatırlatmış, bilgilendirmiş olalım dedikten sonra yavaş yavaş geliyoruz şimdi ürünün akıllı özelliklerine, yani uygulamasına. Evet, ekran kaydını başlattım. Şu an ekranın D yirmi Ultra modelini görüyorsunuz ve D yirmi Ultra modeli uygulamada, Dreame uygulamasında böyle görünüyor. Cihaza git dediğinizde şöyle evinizin haritasını gösteriyor. Mesela benim şu an en son ben, e, çalıştırma tarafında oturma odasını kullanmıştım. Oturma odasında temizliğini nasıl yaptı onu bizlere gösterebiliyor. Ve devamında baktığımızda mutfağımız, koridorumuz, ofisimiz, yatak odası ve banyoyu da algılayabilmiş. Banyonun normalde kapısı açık olduğu için tabii orada bir eşik var, yüksek bir eşik. Onu bu robot süpürge modeli tabii ki geçemiyor ama normal olarak kapı açık olduğundan dolayı lidar orayı da tanımlamış. Ve şey diyebilirsiniz ya, hani Enes bu ofis yazılı kısım neden böyle tam haritalandırılmamış gibi görünüyor? Onun nedeni ise çok basit. Kapıdan girdiği zaman sol tarafında direkt olarak o alanı kapatan bir kutu yığını var. Kutu yığınına sahip olduğu için de arka tarafını göremediğinden kaynaklı oraya aslında eksik olarak bırakmış duruyor. Ancak ilerleyen günlerde mesela ben kutuyu kaldırayım, robot süpürge çalışsın. O odaya gittiğinde haritalandırma işlemini o bölümde tamamlayabiliyor. Bu da güzel detaylardan bir tanesi diyorum.
Ve şimdi geliyoruz uygulama tarafına. Özelleştir bölümüne girdiğimizde az önce bahsetmiş olduğum temizlik modeliyle karşılaşıyoruz. Süpür, paspasla, süpür, paspasla, süpürdükten sonra paspasla ve oda temizliğinin özelleştiri var. Emiş gücü tarafında ise sessiz, standart, turbo, max ve maksimum plus var. Maksimum plus'ı açtığınızda aslında on üç bin paskallık emiş gücünü direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Ve burada Clean Genius isimli bir yapı var. Bu aslında yapay zeka destekli gibi düşünebilirsiniz. Kendisi algılıyor, ona göre temizlik modunu orada özelleştirerek temizliğini yapmasını sağlıyor. Şimdi haritamızı gördünüz. Burada haritamızı özelleştirebileceğimiz farklı detaylarımız var. Haritadan ek olarak işte git buraya gitmesin, zemin ortamını belirleme, işte sanal eşik oluşturma gibi detaylar da karşımıza çıkıyor. Şöyle gelelim, ayarlar bölümüne girelim. Temizlik geçmişini burada görüyoruz. Planlanmış temizliği var. Yani günde ne kadar, işte örnek veriyorum, her sabah saat dokuza kalksın, ilk önce odaları süpürsün. Öğlenden gitsin paspas yapsın gibisinden kendinize göre, tamamen kafanıza göre özelleşme yapabiliyorsunuz. Halı ayarımız var. Az önce bahsetmiş olduğum işte önce halıları temizle, halıda güçlü mod gibi detayları burada kullanabiliyorsunuz. Halı temizliğini iyi yapan robot süpürgelerden bir tanesi olduğunu vurgulamak istiyorum. Daha sonrasında evcil hayvan çevresindeki alan için temizlik ayarı bölümü burada karşımıza çıkıyor. Devam ediyoruz. Yanaşma noktası ayarları var. Bakın mesela yıkama modunda burada derin destekleri de, yıkama modunda da burada yine seçimlerimizi yapabiliyoruz. Kurulama zamanı, otomatik boşaltma gibi detaylar karşımıza çıkıyor. Ve dil ve ses seviyesi ayarı var. Ürün Türkçe konuşabiliyor. Yani sizler uygulamayı indirdikten sonra dil seçimini Türkçe olarak seçiyorsunuz ve buradan ses yüksekliğini arttırdığınızda ürün gayet yüksek bir ses seviyesiyle yaptığı her işlemi size Türkçe olarak söyleyebiliyor.
Şarj olmaya başladı.
Aşağıda oynuyoruz. Daha fazla fonksiyon bölümü var. Buradan aslında ürünü yine şarj edebiliyoruz. Gayet kolay yöntemler karşımıza çıkıyor. Özellikle uzaktan kumanda yöntemi güzel. Neden? Bazı durumlarda ürünü kendimiz kontrol etmek isteyebiliyoruz. O tarz durumlarda bu şekilde kullanımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz ve sonra sizlere burada yazılım güncellemesinden bahsedeceğim. Ürünü aldıktan sonra direkt olarak yazılım güncellemesi yapın. Bu ürünler akıllı ürünler ve yazılımla birlikte donanımlarını çok güzel şekilde harmanlaması gerekiyor. Her yazılım güncellemesi birlikte ürünlerin daha iyi hale geldiğini düşündüğümüzde yazılım güncellemesini yapmak sizlere avantaj sağlayacaktır diyorum. Bu arada sizlere bataryadan da bahsetmek istiyorum. Robot süpürgede beş bin iki yüz miliamper büyüklüğünde bir batarya bulunuyor. Bu batarya iki yüz altmış dakikaya kadar çalışabiliyor ve evinizin durumuna göre burada aslında bütün bir evi temizleme performansıyla karşılaşabiliyorsunuz. Günümüz evleri zaten öyle çok da aşırı büyük evler değil ama baktığımızda iki yüz altmış dakikada oldukça uzun bir süre. Performans moduna özelleşmeniz böyle tabii ki burada farklı sürelerle de karşılaşabileceksiniz diyorum. Benim evim üç artı iki dubleks, alt katlı iki oda bir salonluk bir yerimiz var ve yapısından gelen anlayabileceğiniz üzere geniş bir ev.
ve temizliğin yapılması konusunda herhangi bir şarjda problemle karşılaşmadım. Tek şarjda çok rahat bir şekilde hem evi süpürüyor hem de paspasını yapabiliyor aynı anda. Bu videoda sizlerle birlikte on üç bin Pascal emiş gücüne sahip olan oldukça akıllı, güçlü bir robot süpürge modeline yakından bakmış olduk. Süpürme işlemini, paspas işlemini, akıllı özelliklerini bizlere sunabilen, bölge bölge temizlik yaptırabileceğimiz, odaları isteğimize göre özelleştirebileceğimiz bir detaya sahip kendisi. Bu robot süpürgeyi satın almak isterseniz daha fazla detaya ulaşmak için açıklama kısmına bir link bırakacağız. O linki tıklayarak sizler de ürüne ulaşabileceksiniz diyorum ve videoyu kapatıyorum. Sizler bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.